Piyasalarda tansiyon düşmüyor. Küresel gelişmelerin fitilini ateşlediği altın kısa bir duraklamanın ardından yeniden yükseliş trendine girdi. Kuyumcuda ve ekranda rakamların sürekli değiştiği şu günlerde yatırımcının kafası karışık. Piyasaların nabzını tutan İslam Memiş ise iki bin yirmi altının şifrelerini vererek yol haritasını çizdi. Rakamlar baş döndürücü. Gram altın yatırımcısına nefes aldırmadan kazandırmaya devam ediyor. Sadece son birkaç günde yaşanan hareketlilik dikkat çekici. Gram altın bir günde tam yüz lira değer kazandı. Haftalık artışa bakıldığında ise rakam iki yüz liraya dayandı. Ons altın cephesinde de tablo farksız. Küresel piyasada bir günde yaşanan yetmiş beş dolarlık sert yükseliş, altın yine mi rekor kıracak sorularını beraberinde getirdi. Peki bu ateş neden harlandı? Gözler hem Washington'da hem de Orta Doğu'da. A B D'den gelen ekonomik veriler ve Fed Başkanı'nın verdiği mesajlar piyasanın yönünü belirliyor. Ancak asıl itici güç jeopolitik riskler. İran eksenli gelişmeler ve olası müdahale senaryoları yatırımcıyı güvenli limana itiyor. Savaş tamtamları çaldıkça altına olan talep de artıyor. İslam Memiş bu toz duman arasında yatırımcıya net bir uyarıda bulundu. Memiş'in tavsiyesi açık. Kısa vadeli dalgalanmalara takılmayın, ana trende bakın. Yılın ilk yarısı için beklentilerin yukarı yönlü olduğunu belirten uzman isim, kazancın anahtarının orta ve uzun vadeli planlamada olduğunu söyledi. Finans dünyasının en çok takip edilen isimlerinden İslam Memiş, iki bin yirmi altı yılının ilk haftalarında piyasada yaşanan sert türbülansı değerlendirdi. Ons altının dört bin beş yüz seksen bir dolar seviyesinden haftayı kapatmasının ardından Memiş, benim için altın pahalı diyerek yatırım stratejisini güncelledi. on sekiz Ocak iki bin yirmi altı tarihli analizde en dikkat çekici nokta ise gümüş yatırımcılarına yönelik can yakacak süreç uyarısı oldu. Uluslararası piyasalarda ons altının dört bin altı yüz kırk dolardan dört bin beş yüz seksen bir dolara gerilediğini, yaklaşık iki bin beş yüz seksen T L'lik bir düşüşü belirten Memiş, bu seviyelerden alım yapmadığını açıkladı. Ons altın hedefi yılın ilk yarısında dört bin sekiz yüz dolar dört bin sekiz yüz seksen dolar bandı hala masada. Strateji, ben dört bin doların üzerinde ons altın almıyorum. Acelem yok, beklemeye devam ediyorum. Fiziki gram altının haftayı altı bin beş yüz otuz iki T L seviyesinden tamamladığını hatırlatan ünlü uzman, ons altındaki geri çekilmenin gram tarafını da etkileyeceğini belirtti. Memiş, kısa vadede gram altın fiyatlarında altı bin beş yüz T L seviyesinin altına sarkmalar beklediğini ifade ederek yatırımcıyı temkinli olmaya davet etti. Gümüşün bir yatırım aracı olmaktan çıkıp spekülasyon aracına dönüştüğünü savunan İslam Memiş, gümüş yatırımcısını şu sözlerle uyardı. Kritik eşik, ons gümüşte seksen sekiz dolar seviyesi çok güçlü bir destek. Eğer bu seviye aşağı yönlü kırılırsa kademeli olarak seksen dolar seviyesi görülebilir. Uyarı, gümüşte bu yıl çok can yakacaklar. seksen doların altına inildiğinde ciddi bir enkaz ve mağduriyet göreceğiz. Memiş, iki bin yirmi altı yılının ikinci yarısında rüzgarın tamamen tersine döneceğini iddia etti. Altın ve gümüşün konuşulmayacağı bir döneme girildiğini belirten uzman, alternatif adresleri gösterdi. Bitcoin, son bir aydır Bitcoin'le ilgileniyorum ve ilgilenmeye devam edeceğim. iki bin yirmi altıda Bitcoin ve borsa konuşulacak. Döviz, ucuz alternatif arayanlar için birinci sırada Euro, ikinci sırada dolar kısa vadeli güvenli limanlardır. Hafta sonunda A B D Başkanı Donald Trump'ın sekiz Avrupa ülkesine yönelik ilave gümrük vergileri açıklaması piyasalarda yeni bir belirsizlik dalgası yarattı. Avrupa Birliği ülkelerinden gelen sert tepkiler ve karşı adım hazırlıkları ticaret savaşlarının yeniden alevlenebileceği endişelerini artırdı.
Öte yandan Grönland üzerinden tırmanan jeopolitik gerilim haftanın ilk günlerinde risk iştahını zayıflatarak yatırımcıları güvenli varlıklara yöneltti. İç ve dış piyasalardaki gelişmeler altın ve döviz kurlarını yakından etkilerken vatandaşlar günün ilk saatlerinden itibaren gram altın, çeyrek altın, ons altın bugün ne kadar sorularına yanıt arıyor. Kuyumcular ve sarraflarda gram altının satış fiyatı altı bin altı yüz elli T L'ye kadar yükselirken alış fiyatı ise altı bin beş yüz elli dört T L seviyelerinde işlem görüyor. Altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk, daha önce yaptığı değerlendirmede gram altın için iki bin yirmi altı yılının Eylül-Ekim dönemine işaret ederek dokuz bin T L seviyelerinin mümkün olabileceğini belirtmişti. Yıldırım Türk, daha güçlü bir senaryoda dokuz bin beş yüz on bin T L bandının da gündeme gelebileceğini ancak bu seviyeler için erken olduğunu vurgulamıştı. Son günlerde altın fiyatlarının beklentilerin üzerinde ve hızlı bir yükseliş sergilemesi piyasalarda on bin T L tahmini gerçekleşebilir mi sorusunu daha yüksek sesle gündeme taşıdı. Uzmanlar, küresel ticaret gerilimleri, jeopolitik riskler ve merkez bankalarının politikalarının bu süreçte belirleyici olmaya devam edeceğine dikkat çekiyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, sert dalgalanmalar var diyerek altın piyasasında temkinli olunması gerektiğini söyledi. Uluslararası piyasalarda ons altının haftayı dört bin beş yüz seksen bir dolar seviyesinden kapanış yaptığını hatırlatan Memiş, geçen hafta dört bin altı yüz kırk dolara kadar yükselen fiyatların ardından yaklaşık altmış dolarlık, yaklaşık iki bin beş yüz seksen T L'lik bir geri çekilme yaşandığını vurguladı. Ons altında hem günlük hem haftalık bazda geniş bir bant aralığında dalgalanmanın sürdüğünü belirten Memiş, kişisel YouTube kanalındaki değerlendirmelerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizerek şu öngörülerde bulundu. Geçen haftaya baktığımız zaman yine altı bin beş yüz kırk yedi lira seviyesi vardı. Bir miktar geri çekildi ve bir haftalık sürece baktığımız zaman yüz lira civarında bir artış gördük. Ons altın nereye, gram altın oraya. Mod bu şekilde devam ediyor. Yine altı bin beş yüz lira seviyesinin altında sarkmalar beklediğimi söyleyebilirim. Uluslararası piyasalarda gümüşün ons fiyatı seksen dokuz dolar seviyesinden haftayı tamamladı. Burada sert dalgalanmalar devam ediyor. Özellikle ons altın tarafında, ons gümüş tarafında seksen altı seksen dört seviyesinde, yukarıda da doksan iki dolar seviyesini gördük. seksen altı doksan iki dolar aralığında sert bir şekilde dalgalanan ons fiyatı var karşımızda. A B D Merkezi Yatırım Bankası Citi yayımladığı son raporunda altın ve gümüş için güçlü yükseliş beklentisini paylaştı. Raporda ons altın için beş bin dolar, gümüşün ons fiyatı için ise yüz dolar hedefi öngörüldü. Citi, özellikle gümüş ve platin grubu metallerde fiziki arzın halen sınırlı olduğuna dikkat çekti. Banka, bu durumun fiyatlar üzerinde yukarı yönlü baskıyı artırabileceğini vurguladı. Raporda, gümüşün önümüzdeki dönemde altından daha iyi performans gösterebileceği belirtildi. Citi ayrıca bu yükseliş dalgasının sanayi metallerine de yayılabileceğini, alüminyum ve bakırın öne çıkabileceğini ifade etti. A B D'nin uygulamayı planladığı yüksek gümrük tarifelerine de dikkat çekilen raporda, bu senaryoda A B D'ye metal akışının hızlanabileceğini ve bunun kısa vadede sert fiyat dalgalanmalarına yol açabileceği uyarısı yapıldı. Ancak tarife belirsizliği ortadan kalktığında metallerin yeniden küresel piyasalara dönerek fiyatlar üzerinde aşağı yönlü baskı oluşturabileceği kaydedildi. Citi, iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde jeopolitik gerilimlerin azalabileceği varsayımıyla yaptığı değerlendirmede ilerleyen dönemde değerli metallere olan ilginin zayıflayabileceğini belirtti. Bu senaryoda en kırılgan metalin altın olduğu ve sert bir düzeltme riski taşıdığı vurgulandı. Buna karşın banka, olası geri çekilmelerin uzun vadeli yükseliş trendi içinde bir alım fırsatı olarak değerlendirilebileceğini de ekledi. T V yüz ekranlarında altın piyasasını değerlendiren ekonomist Murat Özsoy, altın için yükseliş beklentisinin sürdüğünü söyledi. Özsoy şu ifadeleri kullandı.
Altın artık bitti diyemeyiz. iki bin yirmi beşteki fantastik artışları bu yıl beklemeyebiliriz. Yatırımcı çok yüksek getirilere alıştı. Şimdi yüksek getiri olsa bile yeterli bulmuyor. Gram altın sekiz bin T L olur mu? Altının güvenli ve kademeli yükselen bir yatırım aracı olduğunu vurgulayan Özsoy, gümüşün ise çok daha sert dalgalanmalar yaşayabildiğini belirtti. Özsoy değerlendirmesini şu sözlerle tamamladı. Ons altının beş bin dolar seviyesine ulaşacağını, gram altının da sekiz bin T L seviyesini göreceğini düşünüyorum. Bu seviyeler imkansız değil. Yüzdesel artışlara baktığımızda oldukça makul. Altındaki pozitif seyrin devam etmesi için şu an tüm şartlar hazır. Altın piyasasında dalgalı seyir sürerken altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten yeni değerlendirmeler geldi. Uluslararası piyasalarda ons altının haftayı dört bin beş yüz seksen bir dolar seviyesinden kapattığını hatırlatan Memiş, geçtiğimiz hafta dört bin altı yüz kırk dolara kadar yükselen fiyatların ardından yaklaşık altmış dolarlık, yaklaşık iki bin beş yüz seksen T L'lik bir geri çekilme yaşandığını ifade etti. Söz konusu hareketin gram altın tarafında yaklaşık iki bin beş yüz seksen T L'lik bir karşılığı olduğuna dikkat çeken Memiş, piyasadaki oynaklığa karşı yatırımcıların dikkatli olması gerektiğini vurguladı. iki bin yirmi altıda neler yaşanacak? iki bin yirmi altı yılında altın ve gümüşün değil, borsa ve Bitcoin'in konuşulacağı bir dönem beklediğimi sık sık ifade ettim. Aynı düşüncem geçerli. Altına kıyasla, gümüşe kıyasla farklı alternatif, yani ucuz alternatif aramak isteyen yatırımcı için bence euro birinci sırada, dolar ikinci sırada. En azından güvenli liman olarak, kısa vadeli güvenli liman olarak değerlendiriyorum. Çünkü altın ve gümüş fiyatlarındaki sert dalgalanmalar devam ediyor. Uluslararası piyasalarda ons altın dört bin beş yüz seksen bir dolar seviyesinden kapanış yaptı. Ons altın geçen hafta pazartesi günü işte dört bin altı yüz kırk dolar seviyesine kadar yükselmişti. Buradan tekrar geriledi. altmış dolarlık bir hareket gördük. Hem günlük bazda hem haftalık bazda geniş bant aralığında dalgalanmaya devam ediyor. Yine bu yılın ilk yarısıyla alakalı dört bin sekiz yüz dört bin sekiz yüz seksen dolar seviyesi yine hedefimde olacak. Ancak ben kişisel olarak dört bin dolar seviyesinin üzerinde ons altın alıyor muyum? Almıyorum. Yine beklemeye devam ediyorum. Herhangi bir acelem yok. O yüzden benim kendi tercihlerim beni bağladığı için ben kendime uygun gördüğüm pozisyonları beklemeye devam ediyorum. Daha çok Bitcoin'le ilgileniyordum son bir aydır ve Bitcoin'le ilgilenmeye yine devam edeceğim. Gram altın cephesinde neler yaşanıyor? Gram altın T L fiyatı altı bin beş yüz otuz iki T L seviyesinden haftayı tamamladı. Fizik altından bahsediyoruz. Gram altın T L fiyatı yine ons altından destek aldı ve ons altındaki bu yükselişler gram altın T L fiyatını destekledi. Ons altın nereye? Gram altın oraya. Mod bu şekilde devam ediyor. Yine altı bin beş yüz lira seviyesinin altında sarkmalar beklediğimi söyleyebilirim. Uluslararası piyasalarda gümüşün ons fiyatı seksen dokuz dolar seviyesinden haftayı tamamladı. Burada sert dalgalanmalar devam ediyor. Özellikle ons altın tarafında, ons gümüş tarafında seksen altı seksen dört seviyesinde. Yukarıda da doksan iki dolar seviyesini gördük. seksen altı doksan iki dolar aralığında sert bir şekilde dalgalanan ons fiyatı var karşımızda. A B D Merkezi Yatırım Bankası Citi yayımladığı son raporunda altın ve gümüş için güçlü yükseliş beklentisini paylaştı. Raporda ons altın için beş bin dolar, gümüşün ons fiyatı için ise yüz dolar hedefi öngörüldü. Citi, özellikle gümüş ve platin grubu metallerde fiziki arzın halen sınırlı olduğuna dikkat çekti. Banka, bu durumun fiyatlar üzerinde yukarı yönlü baskıyı artırabileceğini vurguladı. Raporda, gümüşün önümüzdeki dönemde altından daha iyi performans gösterebileceği belirtildi. Citi ayrıca bu yükseliş dalgasının sanayi metallerine de yayılabileceğini, alüminyum ve bakırın öne çıkabileceğini ifade etti. A B D'nin uygulamayı planladığı yüksek gümrük tarifelerine de dikkat çekilen raporda, bu senaryoda A B D'ye metal akışının hızlanabileceğini ve bunun kısa vadede sert fiyat dalgalanmalarına yol açabileceği uyarısı yapıldı.
Ancak tarife belirsizliği ortadan kalktığında metallerin yeniden küresel piyasalara dönerek fiyatlar üzerinde aşağı yönlü baskı oluşturabileceği kaydedildi. Citi, iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde jeopolitik gerilimlerin azalabileceği varsayımıyla yaptığı değerlendirmede ilerleyen dönemde değerli metallere olan ilginin zayıflayabileceğini belirtti. Bu senaryoda en kırılgan metalin altın olduğu ve sert bir düzeltme riski taşıdığı vurgulandı. Buna karşın banka, olası geri çekilmelerin uzun vadeli yükseliş trendi içinde bir alım fırsatı olarak değerlendirilebileceğini de ekledi. T V yüz ekranlarında altın piyasasını değerlendiren ekonomist Murat Özsoy, altın için yükseliş beklentisinin sürdüğünü söyledi. Özsoy şu ifadeleri kullandı. Altın artık bitti diyemeyiz. iki bin yirmi beşteki fantastik artışları bu yıl beklemeyebiliriz. Yatırımcı çok yüksek getirilere alıştı. Şimdi yüksek getiri olsa bile yeterli bulmuyor. Gram altın sekiz bin T L olur mu? Altının güvenli ve kademeli yükselen bir yatırım aracı olduğunu vurgulayan Özsoy, gümüşün ise çok daha sert dalgalanmalar yaşayabildiğini belirtti. Özsoy değerlendirmesini şu sözlerle tamamladı. Ons altının beş bin dolar seviyesine ulaşacağını, gram altının da sekiz bin T L seviyesini göreceğini düşünüyorum. Bu seviyeler imkansız değil. Yüzdesel artışlara baktığımızda oldukça makul. Altındaki pozitif seyrin devam etmesi için şu an tüm şartlar hazır. Altın piyasasında dalgalı seyir sürerken altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten yeni değerlendirmeler geldi. Uluslararası piyasalarda ons altının haftayı dört bin beş yüz seksen bir dolar seviyesinden kapattığını hatırlatan Memiş, geçtiğimiz hafta dört bin altı yüz kırk dolara kadar yükselen fiyatların ardından yaklaşık altmış dolarlık bir geri çekilme yaşandığını ifade etti. Söz konusu hareketin gram altın tarafında yaklaşık iki bin beş yüz seksen T L'lik bir karşılığı olduğuna dikkat çeken Memiş, piyasadaki oynaklığa karşı yatırımcıların dikkatli olması gerektiğini vurguladı. iki bin yirmi altıda neler yaşanacak? iki bin yirmi altı yılında altın ve gümüşün değil, borsa ve Bitcoin'in konuşulacağı bir dönem beklediğimi sık sık ifade ettim.